Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinin yepyeni ve şahane bölümleri ekranlara geliyor. Sizler için muhteşem paylaşımlarla gelmiş olduk. Ee, dizimizin e, Ferit ve Seyran'ından oldukça güzel, göz alıcı görüntüler gelmeye devam etmekte. Yepyeni bölümleri e, biliyorsunuz artık e, kız istemeye gidecekler ve birçok e, aşk dolu anlar yaşanacak. Halis Korhan için yeni bir sayfa açılıyor. E, bakalım bundan sonra Seyran ve Ferit'in arasında neler yaşanacak? Evet arkadaşlar, Yalı artık e, gittikçe daha da büyüyor ve artık orada olan her şey e, iyiye doğru gitmeye devam edecektir. Sizler için Seyran ve Ferit'ten e, aşk kokan görüntüler geliyor. Dizimizin yepyeni bölümü e, yine ekranlara gelmiş olacak. Sizler için muhteşem düğün sahneleri paylaşacağız. Kamera arkası görüntüleri e, gördüğünüz gibi ekranlara getirmiş olduk. E, daha güzel görüntülerin gelmesini istiyorsanız